Sunduğu Bahar'la Güzel Şeyler devam ediyor.
Sanatsal bakış açısıyla meydana getirilmiş birbirinden güzel üç boyutlu formlar, senelerden bugüne gelen bir sanat heykelcilik. Usta heykeltıraş Dursun Dönmez bugün Bahar'la Güzel Şeyler'e konuk oluyor. Stüdyoda heykel mi yapılır demeyin. Dursun Dönmez meraklısına Bahar'la Güzel Şeyler stüdyosunda kilden bir heykel yapacak. Dünden bugüne heykel sanatı, farklı bakış açıları, uygulamalar ve hoş bir sohbet eşliğinde sizlerle olacak. Ve işte hobi köşemize geldik. O merakla beklediğiniz yerdeyiz şu an. Yanımızda şu an Dursun Dönmez bizimle birlikte. Kendisi heykeltıraş. Hoş geldiniz Dursun Bey programımıza. Sizi biraz beklettik.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Burada harika eserleriniz var. Öncelikle bunları buraya kadar, stüdyomuza kadar getirdiğiniz için teşekkür ederim ben. Biraz onlardan bahsedelim öncelikle. Sonra da sizi tanıyalım istiyorum.
Tamam, ben 1968 yılında Erzincan'da doğdum.
Hı hı.
1995 yılında İstanbul'da kendi atölyemi açtım. Halen
Ne zaman başladınız bu tarz şeylerle? Ben meraklıyım heykele, ben bunları işte yapabiliyorum, ben heykeltıraş olayım dediniz. Nasıl oldu bu iş?
ben yani Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi heykel bölümüne 1988 yılında girdim. Ondan önce heykeller yapıyordum fakat tekniği bilmediğim için yapmış olduğum kilden heykeller bozulduğundan dolayı ona çok fazla yönelmedim. Hep resim yaptım. Ama 1988 yılında Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi heykel bölümüne girdim.
Ve işin tekniğini de öğrendim, öyle de başladım.
O zamandan beri hiç ara vermeden devam ettim.
Dursun Bey'in de birbirinden güzel, gerçekten çok başarılı heykelleri var. Onları da belirteyim.
Teşekkürler.
Burada da bizim için çok güzel bir uygulama yapacak kendisi. Bir de bunları da getirdiniz. Şimdi bunlar, polyester miydi bunun malzemesi?
Evet, malzemesi polyester.
Mesela böyle bir heykel, büst ne kadar zamanda yapılıyor? Siz bunu ne kadar zamanda yaptınız?
1,5 ayı buluyor. Yani 1-1,5 ayı ama neden sürüyor? Önden, yandan, değişik açılardan fotoğraf gönderiyorlar. Onu incelediğimden dolayı ve görmüş olduğunuz gibi ilk önce kilden yapıyorum. Kilden yaptıktan sonra alçı kalıp alıyorum. Daha sonra o alçı kalıbın içine polyester döküm yapılıyor.
Malzemeyi döküp en son bu hale getirebiliyorsunuz.
Evet, tabii. Alçı da döküm.
Kimdir bu? <laughs>
Bu bir anne baba kendi evlatlarının büstünü yaptırdı.
Büstünü yaptırdılar.
Evet, biraz konu biraz daha üzüntü verici şeyler var ondan dolayı.
Anladım. Tamam. Hiç o tarafa girmiyormuşuz o zaman.
Tamam.
Burada nasıl başlıyoruz? Biz şimdi başlayacağız. Başlayalım bir yapmaya.
Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi bu büstün, evet, tamamlanmış hali.
Bu kilden biraz tamamlanmış hali.
Bundan önce mutlaka herhangi bir boy heykel yapacağımız zaman nasıl insanlarda iskelet var ise mutlaka kilden heykelin içinde büstte demir konstrüksiyon veya ahşap.
Koyulması gerekiyor.
Tabii bunun içinde yani bu şekilde tabii alabilirsiniz.
Biz de şimdi öyle yapacağız. Bakayım ben şunlarla oynayabiliyor muyum?
Şöyle alıyorsunuz.
Gayet yumuşak şu an.
Evet.
Bunun bu sertliğe ulaşması ne kadar zaman alıyor? Bu sert çünkü bayağı.
Şimdi tabii biz aldığımız zaman kıvamında oluyor. Yani 20 torba, 20 kiloluk torbalar içinde satılıyor. Eğer sert olduğu zaman biraz ıslatıyorsunuz, elinizde yoğuruyorsunuz ve tabii yani istediğiniz kıvama getirebiliyorsunuz.
Yine yumuşuyor.
Bu şekilde ekleyerek yani şöyle ekliyoruz. Bu ekliyoruz ve buraya kadar tabii siz de yapabilirsiniz.
Ben de ekleyeyim mi? Dün şey yapamamıştım. Dün de bir Çini ustamız vardı burada, sanatkarımız vardı.
Evet, evet, evet.
Ben vallahi cesaret edememiştim. Çini birazcık daha şey diye ama kil için aynı şeyi söyleyemem. Hamurla oynamayı seviyoruz çünkü.
Tabii, tabii. Ve çamurun biraz daha birbirine tabii, tabii bu şekilde döve döve, tabii, tabii şöyle döve döve buraya kadar devam ediyoruz ve bu şekilde getiriyoruz.
Ha, böyle bir olay da var. Siz özel kendi standınızı da getirdiniz buraya. Hı hı.
Ve şu anda bunları yaptıktan sonra bu aletlerimizi kullanıyoruz. Yani şöyle kullanabilirsiniz, şöyle, şöyle kullanabiliyorsunuz. Bu mesafeyi alıyorsunuz. Aynı mesafe burada oluyor.
Ben böyle ölçüler var.
Tabii ölçüler var.
Ölçüler var. Resimde olduğu gibi.
Örneğin bu gözün buradan şu,
Ama kişinin kendi suratı biraz orantısızsa ne yapacağız Dursun Bey? <laughs>
o yani biz genellikle tabii ki akademik olarak bu şekilde eğitim alıyoruz. Altın oran diyoruz.
Hı hı.
Ve dediğiniz gibi altın orandan sonra bazı tabii devam edeceğiz.
Şimdi yapmayacak mısınız biraz bize bunu? Siz devam edin lütfen. Biz onu izleyelim.
Tamam, şöyle. Aletim şöyle. Bu teli ebeşi var.
Hı hı.
Ve alıyoruz. Kovamızdan alıyoruz. Ekliyoruz. Bu şekilde devam ederek arada şöyle döve döve siz yapın.
O vurma işlemini ben yapayım bari. <laughs>
Evet, biraz yağlı olarak.
Bak hiç beceremiyorum. Bayağı yapışıyor bu buna.
Evet.
<laughs> Kolay değilmiş.
Evet, bu şekilde ekliyoruz. Tabii her zaman sağ kolunu, sağ eli kullandığınız zaman mutlaka sol eli de kullanın.
Biz... Hı hı.
Çünkü her zaman faydasını görürsünüz.
Ben solak bir insan olduğum için.
İşte sağ elini de kullanabilirsiniz.
Tamam, ben hiç beceremiyorum. Hiç ben olmadım iş. <laughs>
Şöyle devam ediyoruz. Ve bakın şimdi diyelim ki bu şekilde devam ettik. Ve bu tarafı ön olsun, tamam mı?
Tamam.
Ön tarafı, yani şu yüz tarafı yapıyoruz.
Yüz tarafı olacak.
Şöyle alıyoruz.
Şöyle ekleyebilirsiniz. Şöyle. Ben size vereyim. Şöyle. Siz de şuradan şöyle.
Bayağı çamur olduk.
Evet, şöyle ekleyebilirsiniz.
Tamam.
Evet. Şöyle devam ediyoruz. Buraya kadar.
Tamam, bu adam çok güzel oldu. <laughs> Belli oldu bunun tipi.
Evet. Evet.
Biz şimdi kadın mı yapıyoruz, erkek mi yapıyoruz onu da bileyim.
Şöyle. Evet. Hangisini isterseniz karar verebilirsiniz. Ama biz tabii ki tam bitirmiş olmayacağız.
İmkanı yok öyle bir şeyin. Tabii ben burada olayı göstermeye çalışıyoruz.
Tabii, tabii. Tabii. Onun için seyircilerimiz desinler. Şöyle devam ediyoruz. Arada
Bu da değişik bir modern tarzda bir...
böyle devam ediyoruz. Şöyle hemen minik parça ekleyebiliriz.
<laughs> Daha sonra bu fırınlanıyor mu?
Hayır. Bu şekilde bitirdikten sonra şu şekilde burayı şöyle üçe böleceğiz, tamam mı?
Kil bittikten sonra.
Bakın buradan ikiye böldük. Buradan böldük. Bir de şuradan bölersiniz. Şöyle. Buraya şöyle teneke parçaları saplıyoruz. Şu kadar.
Hı hı.
Şöyle. Devam ediyoruz böyle. Bir şerit yapıyoruz.
Sağlamlığını...
Ve bunun önüne leğenin içine su koyuyoruz.
Hı hı.
Onun için alçı atıyoruz. Elimizi daldırıyoruz. Alçı hazırlıyoruz. Alçı hazırladıktan sonra bunun yüzeyini atıyoruz. Bunun kalıbını alıyoruz.
Ve bu hale getirmek üzere kalıp çıkartıyoruz.
Tabii ön arka tarafını alıyoruz. Üç parça halinde çıkartıyoruz, yapıyoruz, döküyoruz. Çıkartıyoruz. Bu çamuru alıp kovaya koyuyoruz. Ve
O çamuru tekrar kullanabiliyor muyuz?
tabii kullanabiliyorsunuz. Ve o alçı kalıbının içini temizliyorsunuz. Onun içine isterseniz alçı dökebilirsiniz, isterseniz polyester. Döküm yaptıktan sonra o alçı kalıbını kırıyoruz. Kırdıktan sonra bu şekilde.
Ben inatçıyım, bunun bir şeye benzemesi lazım bugün.
Tamam.
Birazcık bir şeye benzesin bu.
Tamam, ben size çamur vereyim.
<laughs>
Siz
Yani küçük de olsun, bir şekli olsun canım. Bana verirken ben de yapamam yani.
şöyle, size şöyle ekleyelim. Yalnız ben fazla çamur getirmedim. Şöyle.
Küçük bir şey yapalım biz, büyük bir şey, böyle bir şey yapmaya çalışmıyoruz zaten yani.
Tabii. Şöyle.
Sizin başka uzun ince şeyleriniz var kilden. Ben onları da gördüm.
Evet. Şöyle. Bakın. Şöyle.
Şöyle göz koysak şuralara. <laughs>
Şöyle. Şöyle şuraya şöyle küçük şeyler. Siz ama devam edeceksiniz.
Nasıl öyle bir şeyin imkanı yok Dursun Bey vallahi.
Öyle. Bakın şöyle ben şöyle genel olarak
Ben alien yapabilirim. Bir tarz bir alien olabilir benim <laughs> yaptığım heykel, bir uzaylı kıvamında.
biraz şöyle Yanakları yaparız. Şöyle yanlara doğru.
Yanak mı yaptınız orada hemen?
Yok, şu ön tarafını şöyle, şurası burun. Şöyle burun yaparız. Biz şu anda bir şöyle ben çevireyim.
Siz azıcık ona o ilk şeklini verin yani biraz.
Şöyle bir ekleyelim. Şu anda
Kendiniz boş, yani iş dışında da strese girdiğinizde, çok mutlu olduğunuz zaman atölyenize geçip böyle çalışmalar yaptığınız oluyor mu?
ben mutsuz olduğum zaman, mutluyken de mutsuzken de heykel yaptığım zaman dünyanın en iyi ilacını versinler, onun yerine geçmez. Gerçekten heykel benim hayatımı bir parçası, beni çok mutlu ediyor. Elektriğini de alıyor.
Neredeydi şimdi? Heh, yüzü, gözü, burnu. <laughs>
Evet, şöyle bir göz taraf diyelim, şöyle burun diyelim. Şu ağız tarafını şöyle biraz
Şimdi söyleyeceğim olmayacak. Bu biraz ucube <laughs> oldu bu şimdi benim yapmaya çalıştığım. <laughs>
şöyle devam ediyoruz. Şöyle,
Ama bozuyorsunuz Dursun Bey, niye öyle yapıyorsunuz? <laughs>
şöyle.
O taraf bakın nasıl oldu hemen. Siz bu tarafı da yapın da biraz yüze benzesin o.
Şimdi
Kaç senedir bu işle uğraşıyorsunuz şu an?
yaklaşık 25 yıl tabii öğrencilikle beraber yapıyorum.
25 yıldır heykel yapıyorsunuz.
Ama tabii sanatçılar yani genellikle yalnız çalışırlar. Ama teknik bazı durumlarda çalışabilirler başkasıyla, dökümcülerle vesaire ama ben genellikle yalnız çalışıyorum. Yurt içi, yurt dışı sergilere katılıyorum. Zaten sipariş heykel yapmamın nedeni de ilk açtığımda atölyeyi özgün heykeller yapmak, sergi açmak için, o masrafı karşılamak için başladım. Fakat ondan önce bir müşterim dedesinin büstünü yaptırdı. Ondan sonra devam ettim öyle.
İlk o şekilde başladı. O da çok güzelmiş.
Tabii, tabii, tabii.
İnsanların ilgileri nasıl? Yani burada da oğlumuzun büstünü yaptıralım, dedemizin büstünü yaptıralım. Bu şekilde özel istekler çok yoğun oluyor mu sizde?
Tabii, yani birçok, şimdi şöyle, birçok insan bilmediğinden dolayı heykeli öğrendikten sonra daha çok inceliyorlar. Benim de arkadaşlık kuran, önceden arkadaşlık kuranlar, devam eden arkadaşlarım, seninle tanıştıktan sonra diyorlar, biz yolda o kadar geçip gidiyorduk, heykellere bakıyorduk ama çok incelemiyorduk. Sizinle tanıştıktan sonra çok inceledik.
İncelemeye başladınız diye.
Evet.
Siz Türkiye'de heykelciliği nasıl buluyorsunuz? 25 senelik bir heykeltıraş olarak.
Bence yani ilerleme var.
Ben tamam bunlar
Yani ilerleme var. Zaten bizim zamanımızda heykel bölümü az açılmıştı, az vardı.
şöyle göstereyim.
Şu anda heykel bölümü gitgide artmakta ve öğrenci de artıyor.
Hı hı.
İlgi çok var bence. Yani evet. Şöyle biraz daha ekliyoruz. Tabii internetin de çok faydası var. Yani internete giriyorlar.
Biz bunun yüzünü azıcık şekillendirelim. O ekle ekle bitmez vallahi Dursun Bey.
Evet, evet.
<laughs> Kafasının arkası büyük olması lazım daha zaten. Arkası kalsın.
Evet. Şimdi şöyle.
Tabii burada bir sürü oyuncak var. Ben onların ne açıdan kullanıldığını çok mesela çözemiyorum yani.
Şimdi spatulamızla şöyle çiziyoruz. Şöyle. Ve mesafeleri şöyle ayarlıyoruz. Şurayı şöyle ayarlıyoruz. Ve burun altından kaşın yukarıya kadar şu mesafeyi kulak
Mesafesi koyacak şekilde.
koyuyorsunuz. Tabii bunları bu şekilde ayarlıyoruz. Şöyle yaptıktan sonra.
Sizin kendi eğittiğiniz çocuklar, gençler var mı?
Ben çok öyle ders vermiyorum. Çok ender, yetenekli, çok istekli olup da bir yerde eğitim alamayacak olanlara arada sırada verdim. Ama şu anda sergiye hazırlanıyorum. Bir yandan da sipariş işleri yaptığım için ders vermiyorum. Evet. Ya.
O zaman şöyle yapalım. Siz buna böyle ufak ufak nüanslar koymaya devam edin.
Tamam.
Biz ufak bir ara verelim. O tarafa geçelim. Ben de bir temizleneyim, ellerimi temizleyeyim.
Tamam.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Şu heykelimiz ne durumda? Onun yanına gitmek istiyorum da o yüzden teaserımızı izleyelim ve heykelin yanına geçelim.
Sanatsal bakış açısıyla meydana getirilmiş birbirinden güzel 3 boyutlu formlar, senelerden bugüne gelen bir sanat heykelcilik. Usta heykeltıraş Dursun Dönmez bugün Bahar'la Güzel Şeyler'e konuk oluyor. Stüdyoda heykel mi yapılır demeyin. Dursun Dönmez meraklısına Bahar'la Güzel Şeyler stüdyosunda kilden bir heykel yapacak. Dünden bugüne heykel sanatı, farklı bakış açıları, uygulamalar ve hoş bir sohbet eşliğinde sizlerle olacak.
Evet efendim, Dursun Bey'in yanındayız şu an. Gerçekten heykel olmuş yani. Bayağı olmuş. 5 dakikada harika yaptınız Dursun Bey.
Evet. Yani
Bir bayan oldu. Ben merak ediyordum kadın mı olacak, erkek mi olacak ama yakından da gösterebilirsek.
şimdi bu şekilde devam ediyor. Henüz daha arkaya doğru devam ediliyor ve bir
Arkası yapılacak.
bütün olarak yapıldıktan sonra detaylara giriliyor. Örneğin bu şekilde eklemeler yapıyoruz. Şöyle
Göz kısmını. Yanakları da tombul tombul olmuş benimkiler gibi. <laughs>
biraz daha, evet, şu anda çamur alıyoruz. Şöyle küçük parçalar halinde şöyle ekliyoruz.
Evet, daha ne kadar zamanda tamamlanacak demiştiniz? Yani tamamlanır derse normalde devam edecekseniz 6 saat gibi bir gün içerisinde tamamlanıp daha sonra kalıba dökülebilir.
Ben bunu 6 saat, tabii tabii 6, tabii tabii. Daha sonra kalıbı var. Aşama aşama ortalama 15 gün devam ediyoruz.
15 gün boyunca da bir büst haline gelene kadar.
Tabii tabii. Evet, tabii. Tabii kalıbı alınıyor, boşaltılıyor. Ondan sonra hangi malzemeden istiyorlarsa ona göre zaman alıyor. Polyester daha uzun bir zaman alıyor. Bronz ona göre daha çok. Mermer çalışmak için tabii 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 tabii.
Mermer de çalışıyorsunuz değil mi siz? Çok güzel mermer çalışmalarınız da var.
Mermer çalışmadan önce mutlaka bir önceden kilden büstü veya heykeli çalışmak gerekiyor.
Hı hı.
Onun üzerinden ölçü alarak mermerin üzerine aktarılıyor ve yontuluyor. Onun zevki başka.
Onun bambaşka bir zorluğu da vardır.
Tabii onun tabii çok, ben çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Programımıza katıldınız, geldiniz.
Sağ olun. Sağ olun.
Burada o güzel sanatınızı sergilediniz bizler için. Teşekkürlerimizi sunuyoruz biz de.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler. İyi günler.
Bayanımızın da yüzü şu anda da gözüküyor. Yani daha bunun bir günlük işi var ve yavaş yavaş da oturuyor.
Tabii tabii çok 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 ama çok keyifli bir.
Efendim bizler de programımızın bugün yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Artık neredeyse dakikalar sayılmaya başladı. Mutlu Hanım'dan güzel bir eser alıp programımızı kapatalım diyoruz. Yarın saat 11 gösterdiğinde tam 2 saat boyunca yine birbirinden keyifli konu ve konuklarla biz sizlerle birlikte olacağız. Sakın bizden ayrılmayın. Hem Cem TV hem de Bahar'la Güzel Şeyleri izlemeye devam edin diyoruz.